Dakika düşsün dayıcım, 1-2 saniye. Dakika diyorum.
Canlı yayına mı yine?
He, canlı yayına geçiyorum ya. Abilerim cümleten selamun aleyküm, hayırlı cumalarınız olsun abi. Abi Şarkışla'dan Erkan abimin yuvasına geldik. Erkan Çelik abimin yurt dışında büyük kupalar kazanan abim. 5-6 ay mı oldu abi? 7 ay hemen hemen oldu, bir yuvanı da almıştık.
Aynen abi.
Fazlalıktan.
Aynen. Fazlalıktan dolayı kuşları veriyoruz arkadaşlar.
Aynı kuşlardan abilerim bakın. Abi sen göster, belirt.
Kardeşim. Şimdi ben sana 3 tane aynı kardeş videolar olan uçurduğum göklerden 3 tane erkek verdim.
Tamam abi.
Şimdi üçün bir tanesi bizim arkadaşa gidecek. İki tanesini istersen bildiğin arkadaşlarına ver.
O hediye abi.
Her şekilde arkasında duracağımız kuşlar. İstersen kendin uçur. Bu kuşları ben sana özellikle söylüyorum. Bak.
Bakın abi.
Üçü de erkek. Bir de kafesin içinde kardeşim.
O bizimle alakası yok. Hediye gidiyor abi.
Bir tanesi hediye gidiyor. Kardeşime gönderiyorum.
Mikail abimize gidecek.
İki tanesini de kardeşime verdim. İster bildiği arkadaşlarına versin, ister kendi uçursun. Taklayı döndü kaldılar kardeş. Kuş fazlalığından dolayı verdim ben bunları.
Aynen öyle abi.
Bak şunları bir at abi.
Abi onları bellileri hep oraya koy abi.
Sen al abi.
Verirsin belli.
Büyüye koy. Can dayı büyüye koy. Ha.
Al kardeşim.
Canlı yerim senin.
Şimdi kardeşim.
Bakın abi Erkan abim tek tek belirtiyor.
Şu yavru ana babayı göstereceğim şimdi sana. Çok uzun, çok güzel döndü kaçtı. Tüyü de uçurduk hayvanı. Bu kuş kanat açtı kardeşim. Tamam mı?
Tüyden dolayı abi kuşun kanat altları komple boş.
Kanat açtığı için ben de bunu hayvan arkadaş da geldi. Tüyden sonra bunu uçursun.
Döneklere kaç Erkan abi en son?
Abi 8, 10, 12'ye kadar dayandı döne.
Ha maşallah abi.
Evet. Dayandı yani.
Onu da koy abi.
Bu da böyle belli. İsteyen alsın arkadaşımdan. İyi kuş. Ana babayı göstereceğim şimdi.
Ver kardeş.
Ver dayı.
Bunun babasını 6-7 sene önce 5000 liraya aldım o erkeği.
Tamam abi.
O öyle kardeşim. Şu sarı erkek var. Bak kardeşim gene söylüyorum.
Abi şu erkeğe şurada bir göster dayı. Abilerim görsün.
Şöyle bakın abi. Bu kuş 8 tane 7 tane döndü mü 30-40 metreyi çok, çok rahat tırmanan bir erkek.
İyi abi.
Bozgüllü abi.
Her şekilde garantili bir kuş. Alın uçurun abi. Dediğim gibi kuşlar yani belli kuşları söylüyorum ben zaten.
Belli.
Yalan dolan yok bizde kardeş.
Kesinlikle abi.
Neyse o yani. Kardeş şu erkeğe dediğim gibi babayın oğluna ver yani. Her şekilde.
Sıkıntı yok dayı.
Muayene.
Muayyer abi bu erkek.
Abi garantisi bizik. Duyuyorsunuz birebir abi. Erkan abim anlatıyor.
Abi şu kuş kendi dumanlı öz gene babamın kuşlarından bir erkek şak şak kardeşim.
14 kuyruk.
Damızlık edecek adam varsa alsın. Bak kuş döneksiz. 14 kuyruk çok güzel bir erkek. Bu da böyle baba. Kardeşim gelmiş, ben kardeşimi kırmam.
Allah razı olsun abi.
Kardeş bu da kendi kuşlarımızdan böyle bir erkek. Gene rahmetli babamın kuşlarından hava oyunda deli döne çıkmak üzere kardeşim. Döne döne tüyü de kaldı.
Zerdöne diyoruz biz.
Gene böyle bir erkek. Bunu da istediğin kişiye garantili bir şekilde verirsin kardeşim.
Sıkıntı yok abi.
Kuşumuzun arkasında yalnız sökecekler bu erkeğe.
Allah razı olsun.
Bu da böyle bir erkek baba.
Abi kuş serbest.
Ondan sonra mayım abi. Şimdi şu kuşlar kardeş.
Bak ben açık konuşuyorum. Ben de tutuntu geldi bu kuşlar. Yalan dolan yok.
Kesinlikle abi.
Bak ben açık canlı yayında da söylüyorum. Bunlar tutuntu geldi. Şansınıza kaderinize. Kuşların fizikleri, sesleri, solukları güzel. Bu kuşlardan ne çıkarsa kaderinize kardeşim.
Abi Erkan abiye de boş kuş gelmez.
Şu bir tutuntu.
Tutuntu onu da söyleyeyim, belirteyim ben. Çünkü
Şu tutuntu erkek. Bak şu erkek tutuntu kardeşim. Şöyle. Bunun dişisi de var. Kurban bir gel canım. Şunları bir koy.
Can dayı sana zahmet.
Kardeş ben söylüyorum açık açık. Şu kuşu dayanır. Şu kuş boş kuş değil ya.
Boncuklu olan.
Evet, boncuklu olan. Şu erkek de gene kuyruğu çok bir erkek. Çok güzel bir erkek.
Maşallah abi. Onun dişisi de vardı herhalde taclısı.
Al abi. Dişisi de var abi. Hemen gösteriyorum. Bak şu da dişisi.
Dayı onları şeye koy. Sana zahmet yan babam. İki tane karla koydun ya. Onlar ayrı abi.
Kardeş şu da dişisi. Şöyle kanadına kuyruğuna bir bakın, hayvanlar jilet gibi.
Abilerim bakın bu kuşlar tutulma gelmiş. Erkan abim neyse söylüyor.
Kardeş ben söylüyorum.
Kendi kuşunu.
Bak bende yalan dolan olmaz. Ben kimsenin tut bak bu da boncuklu.
Dayı şunu da oraya koy. Bu aynı şekilde boncuklu abi.
Abi bak. Bir tane dumanlı erkek var. Bakın arkadaşlar şu kuş 12 yaşında, 13 yaşında. İsterseniz en kötü kuşunuza daha şu erkekten ben Bekir'e de söyledim. Bekir istersen kendine koy. Bir tane yavru alın bir deneyin yani. Bir tane yavru alın şu kuştan.
Abi neye takarsanız da takın altından boş vermiyormuş hayvan.
Ha.
Onu da belirteyim.
Hiçbir şekilde boş vermez. Hem takla hem mesafe çok güzel kuşta. Al abi. Güle güle besle.
Yayındaki abilerim yayını bir beğenelim size zahmet. Video öne atsın abi.
Al kardeş.
Dayı bunu da şu büyük kafese koysana zahmet baba.
Ben sana zaten söylüyorum abi ne olduğunu.
Bunu tacını da söyle dayı.
Nerede abi tacı?
Büyük erkek vardı ya dayı.
Kepezde
Ha tamam özür onu koydun özür ha.
Söyledim ya şimdi. Verdim ya kardeşim onu. Onu verdim kardeş.
Ben o biriyle karıştırdım.
Kardeşim geriye kalan bak şunlar. Bunlar hep tutuntu gelme kuşlar kardeş. Bak şansınıza kaderinize gene söylüyorum. Bak çok güzel kuşlar var içinde.
Kanatları zaten Erkan abim kesiyor.
Vallahi şu erkeğe 1000 lira verdiler, ben vermedim. O gün gene vermedim. Ben kesmedim. Benimle alakası yok. Bunlar böyle geldi abi.
Abi karalı erkek Erkan abinin elindeki kuşa geçen bana mesajda gösterdi. 1000 lira vermişler abi vermemiş.
Vallahi şu erkeğe vermedim bak.
Ama kapısında da biz gelip aldık. Allah için rast gelsin abimin.
Şu erkeğe de kimse kimseye vermez kardeş şimdi. Al kardeşim.
Bunu da buraya koy dayı küçüğe.
Bekir benim kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Allah razı olsun abi.
Canını yerim. Alalar döneye girdi kardeşim hava oyununda.
Hava oyununda.
Ana baba belli güzel kuşlar. İki tane ala var bak.
Belli zaten abi hayvan belli.
He, öbürü de sırttan çıkmak üzere kuyruğunu aldıydık. Bunlar da güzel kuşlar. Bunlar da böyle bir çift abi. Alan devam ettirsin.
Biri dişi biri erkek abi.
He, sesleri falan güzeller.
Belli abi zaten hayvanlarda sıkıntı yok.
Uçumlu kuşlar. Al abi. Bunlar da böyle Bekir'im hayırlı olsun.
Ver abi.
Al kardeşim.
Onlar da şeye koy abi.
Küçük olan mı?
Al.
Büyük olana onlar karışmaz abi. Büyük olana koy. Ezilmesin hayvanlar.
Alalar belli.
Dayı şu göğ taclıyı bir göstersene sana zahmet.
Abi şu kuş demin dışarıda da gördüm.
Abi ben biraz önce bir meziyetini gördüm kuşun.
Evet. Abi kuş kendi geldi. Tuttum kuşu. Kuş çok süratli.
Kuş tutulma bakın abi. Göğ taclı.
Biraz da ezilmiş hayvan dışarıda kalmış.
Çok suratlı, çok titiz bir erkek.
Abi ses tonajı neyi muazzam kuşun. Bak kuş tutulma abi. Abim birebir söylüyor. Kendi kuşuyla katmıyor.
Ben söylüyorum kardeşim. Ben söylüyorum, bende yalan dolan yok.
Kesinlikle ama ben biraz önce dışarıdaki meziyetini gördüm abi.
Dışarıda gördüm zaten. Al abi.
Çok uzun giden bir hayvan.
Ondan sonra abi
Büyük kafese Heh, büyük kafes dayı.
şu kuş gene tutuntu. Bak. Alan iyi bir erkek alır.
Teşekkür ederim Uğur abim. Hoş geldin abim.
Alan iyi bir erkek alır abi. Şu kuş da böyle. Ama bak şansınıza kaderinize. Dönekli döneksiz bilmiyorum kardeş.
Abi tutulma gelme. Abim birebir belirtiyor.
Al. Ben de öyle kuş için yalan dolan. Şu erkek döndü bıraktı. Tekrardan başlıyor. Zıreke bir erkek, kırmızı göz.
Ha maşallah.
Orijinal Sivas abi. Alın bunu devam ettirin. Ekeliğine tekrardan başladı eke kuş. Döne bırak.
Bu da seninkilerden değil mi abi?
Döne bırak dedi. Benim değil ama bildiğim bir abinin kuşu bu.
Ha belli kuşlardan.
Yani gittik izleyip aldık.
Küçük kafes mi?
Şu
Büyük dayı.
abi şu kuş urbalardan güzel bir dişi. Şöyle bakın, bu da dönekli. Bunu da alan arkadaş devam ettirsin. Uçursun, baksın.
Uçurdun mu Erkan abi sen?
Ben uçurmadım. Yalnız belli dediğim gibi Kayseri urba kuşlarında urbaları araştırsınlar.
Urba Cemal'ın kuşları.
Urba Cemal'ın kuşlarında.
Urba Cemal'ın kuşlarıymış abi Kayserili bakın.
Al kardeşim.
Abim tek tek belirtiyor.
Ben söyleyeyim size tek tek de. Şu erkek cücüğün ana baba içeride.
Abi bu Erkan abinin kendi kuşlarından.
Bu Ankara'dan aldım arkadaşlar. Bunun ana babayı tek bir cücük aldım. Hiç uçurmadım. Daha elimde yok. Onu da Bekir geldi, kıramadım. Bekir'e verdim.
Ben istedim diye verdi abi. Onu da söyleyeyim.
Bu da böyle paslı taclı eski Ankara kuşlarından. Kesinlikle süs kuş falan değil.
Kostüm değil abi.
Bilginiz olsun. Bu da böyle kardeşim. Bekir'e yakışır, götürsün. Abi şu kuş dönekli ama tutunsun. Ya böyle bir dişi bilmiyorum abi. Tüyden falan da çıkamamış hayvan.
Abi kuş hem kanattan tüyde hem ince tüyde.
Evet. Yani bilmiyorum şimdi.
Kuş tutulma.
Kuş böyle yani, o kuşu bilmiyorum, ben söylüyorum.
Tutulma abi onu söyleyeyim.
Şunların hepsi de gelme işte kardeş, tutuntu geldi. Dönekli döneksiz şansınız var. Şurada 4-5 tane kuş var. Kalanları göster abi bak.
Abi son 6 tane kuş yerde dönekli oyun oyunu olmadığını bilmiyor abi.
Şunu da göster bak, bunu da cingandan aldım.
Ha.
Ha, kepez erkeği.
Abi şu erkek özellikle cingandan alınma. Erkan abi sever öyle işleri.
He.
Abi kuş cingandan boş yere gelmez onu söyleyeyim ben.
Cingan gibi bir kuş.
Baş iki kanadı yok.
He, cingan gibi de bir kuş.
Çok da güzel bir erkek.
Çok da güzel bir erkek abi onu belirteyim.
Kuşlar böyle kardeşim. Alan satar hayırlı görsün.
Allah razı olsun abi.
Canını yerim yani.
Abi içinde 5 tane kuşun oyunlu oyunsuz olmadığını bilmiyoruz.
Şunları bilmiyor ama
2, 4, 6 tane. Bir tanesi oyunlu zaten. Dunuk.
bunu oyunlu.
He.
Şunlar da büyük ihtimal oyunludur. Fizikleri, tipleri güzel hayvanların.
Abilerim bu hayvanlar akşam yayında.
Erkan abinin tek tek abi belirttiği kuşlar burada.
Ben Söyledim kardeşim zaten.
Kafeslerde.
Evet.
Alan abim kazanır abi. Özellikle üstüne bastıra bastıra söyleyeyim. İki tane erkek var, go erkek. Öz kendi kuşlarından abi. Kırılma.
Üç tane, birini arkadaşıma gönderiyorum.
He.
İki tanesi Bekir kardeşim de.
Zaten biz önce satılma tezgahımız dedik. Satılmazsa biz kendimize götürüyoruz abi.
Taklayı döndü kaldılar abi.
Aynen abi. Abi bakın abim tek tek belirtti. Akşamına bu hayvanlar tezgahta. Onlar da tut dayı, tut ver abime.
Güle güle besle kardeşim. Alan
Abilerim akşam görüşmek dileğiyle. Cümleten Allah'a emanet olun.
Al abi şunları.
O bir taraflardan vereceğim var mı dayı?
Yok kardeşim daha. Öbürleri de kuş yok zaten. Bakar şimdi.
Yuvalara gösterme şansın var mı?
Abi.
Hani kuş fazlalığına. Dayı onların hepsini sana zahmet büyük küçük kafese koy mu? Aa, onu da şuraya koy dayı, odunluk var ya.
Duman var buraya.
Abi bakın.
Arkadaşlar kuş fazla.
Bakın abi.
Bir de ben şimdi eşe bile atmadım doğru kuşları.
Bak bura dışarı çıkan bir kısım abi sadece.
Kuş fazla arkadaşlar.
Sadece kuş fazlalığından Erkan abi kolay kolay kimseye kuş vermez abi, onu belirteyim.
Ben vermiyorum da.
O karala kanadı kesik erkeğe bile
Kepezlerken ana babayı göstereyim. Gel. Dişi.
1000 lira yazmışlar abi, sattık değil kardeş demiş abi.
Bak kardeş. Sana az önce verdim ya kanadını açan.
He.
Bak anası o. Babası bu kadar.
Abi sertliğinden kanadını açan ince tüydeki olan kiremitlerin ana babaları abi bakın.
Vallahi tek cücüğünü aldım, onda bak döndürdüm sana verdim.
Allah razı olsun abi.
Yok. Bir tane altında bak gene benekli kepez var. Şunu da yanına koydum. O Kardeş.
Ha maşallah. Ha maşallah abi.
Bunlar da benim beyazlar kardeşim.
Ha, bunlara zaten bizim ne gücümüz yeter ne fırsatımız yeter abi.
Fazla kuşla eşlemedim. Kuş çok.
Aynen.
Kalabalık.
Bakın abi yuva bir değil. Annem bir dakika fıstığı.
Gel kardeş.
Gel abi.
Gel kardeş. Bak bunlar da rahmetli babamın kuşları. Çoğu.
Maşallah.
Şöyle bak sana bir erkek verdim bak onlardan.
Bakın abi.
Şu şekilde sana aynı bir erkek verdim.
Kızıl, kızıl benek erkek abi.
Havada.
He, zerdönende olan.
Zer dönende. Bak şu kuşlardan aynı öpüz.
Bakın abi.
Sana bir tane de onlardan verdim baba.
Işık vuruyor, yansıma yapıyor ama.
He. Kuşlar
Kuşların şekilleri, şemaları hep ortada abi bakın. Bu sadece Erkan abim kuş fazlalığından veriyor abi.
Kuş fazlalığından veriyorum.
Hani elenmiş, elenmiş kuşlar değil, onu belirteyim.
Yok yok öyle bir şey yok abi.
Kesinlikle bak.
Söylüyorum.
Daha abi bak bahçenin içindeyiz, yuvalara bakın abi. Şöyle göstereyim dayı.
Kuş çok. Aman yok.
Bakın abi.
Bunlar da uçuruyor. Bunlar da uçan kuşlar. Çıkmayın. Bunlar uçan kuşlar.
Bir yuvada şurada var abi. Orası kilitli, ben şöyle göstereyim sadece. Bakın.
Orada da eş atmadığım erkek.
Eşe atmadığı erkekler var. Hani kalabalık kuş abi. Sırf verme sebebi ondan abi.
Başka bir şey değil yani kardeşim, canın iyi.
Teşekkür ederim Sedat Yavuz abi. Abi kuşların içinde çok sağlam, çok belli hayvanlar var. Özellikle belirteyim. Yapılar, fizikler zaten ortada.
Aldıklarımız kafeste, alamadıklarımız dışarıda yayılıyor abi.
Gene veririm. Gene veririm.
Onda sıkıntı yok abi.
Gene veririm kuş.
Abi yayını beğenmeyi unutmayın. Sizlere zahmet abilerim. Yayını beğenelim ki videonu atsın. Dayı gel şu dişiyi ver la.
Yok.
Gel valla biri sende biri bende olsun Erkan abi.
İki bacı kaldı kardeş vallahi.
Aleykümselam Burak babam.
Vereyim, sıkıntı yok. Şimdi veremem.
Abi iki tane cingen var, istiyorum vermiyor. Abilerim cümleten Allah'a emanet olun. Akşamına yayında görüşmek dileğiyle.